HÜDA PAR Genel Sekreteri Şehzade Demir 25. yılında 28 Şubat darbesini değerlendirdi. Demir pek çok kesimdeki darbe destekçilerinden hakkıyla hesap sorulmadığını belirterek darbeci bürokratlar taltif üzerine taltifle görevlerini sürdürüyor dedi. Kamuda başörtülü eğitim ve çalışma hakkının da yasal bir güvenceye kavuşturulmadığını ifade eden Demir, darbelerin önüne geçmek için öncelikle devletin toplumun değerleriyle barışması gerektiğini vurguladı.
28 Şubat postmodern darbesi üzerinden geçen 25 yıla rağmen etkisini yitirmemiş, zihin kodları üzerinde bıraktığı izler devam ede gelmiştir.
HÜDA PAR Genel Sekreteri ve Parti Sözcüsü Şehzade Demir, 25. yılında 28 Şubat postmodern darbesi hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Toplumun dini, ahlaki ve kültürel yapısına savaş açan darbe bütün gerçekliğiyle anlaşılamamış, bürokrasi, medya, akademi, iş dünyası ve daha pek çok kesimdeki darbe destekçilerinden hakkıyla hesap sorulmamıştır.
Demir, aradan geçen yıllara rağmen hala mağduriyetler olduğunu belirterek darbecilerin ise ödüllendirildiğini ifade etti.
Halen darbenin mağdurları cezaevinde aklanmayı beklemekte, mesleklerinden ihraç edilenler ise özgürlük haklarına kavuşmayı ummaktadırlar. Darbeci bürokratlar ise taltif üzerine taltifle görevlerini sürdürmektedir.
Demir, 28 Şubat uygulamalarının sürdüğünü de söyledi.
Kamuda başörtülü eğitim ve çalışma hakkı yasal bir güvenceye kavuşmamış, adeta pamuk ipliğine bağlanmıştır. 28 Şubat'ın istihbari zihin kodları kullanılmaya ve insanlar aynı yöntemle fişlenmeye devam etmektedir. 28 Şubat failleriyle hesaplaşılmadığı ve darbecilik geleneğine karşı yasal ve anayasal önlemler alınmadığı için 15 Temmuz kalkışması meydana gelmiştir.
HÜDA PAR Genel Sekreteri, darbelerin önüne geçilmesi öncelikle devletin kendi toplumunun değerleriyle barışması gerektiğini ifade etti.
Anayasal devlet nizamını ortadan kaldırmayı hedefleyen darbecilik anlayışının devam etmesi, statükocu zihniyetin toplum ile barışmamakta ısrar etmesinin bir sonucudur. Darbe kültürünün önüne geçmek için devletin her şeyden önce kendi toplumunun değerleriyle barışması, özüne ve inanç değerlerine bağlı vatandaşlarını tehdit olarak görmekten vazgeçmesi ile mümkündür.
Demir bir kez daha yeni anayasa vurgusu yaptı.
Bu anlamda yasal ve anayasal düzenlemeler ivedilikle tamamlanmalı, toplumumuzun tarihi, kültürü ve inancıyla uyumlu sivil bir anayasa yapılmalıdır. Aksi halde bu kısır döngü devam edip duracaktır. Bu vesileyle 28 Şubat postmodern darbesini şiddetle kınıyor, sebep olduğu bütün mağduriyetlerin giderilmesi çağrımızı sizin vesilenizle tekrarlıyoruz.